Gel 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 gel. Gel.
İçeri girmesin ya. Kış, kovala tavuklarla. Kapıyı kapat. Kış, gir.
Çık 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 çık.
Kapıyı bu, kapıyı içeri girmesin.
Şşş, şşş, şşş.
Orada yerleri var, geçiyor. Nasıl bir şey, nefes alamıyor hayvan ya. Ben su verdim falan böyle. Biraz uzaktan böyle böyle sıvazladım ama
Neydi acaba öyle bir şey oldu?
bilmiyorum yine öldü. Gel, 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 gel kızım, gel, gel.
Gel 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 gel.
Bayağı da tavuğum var he.
He?
Bayağı da tavuk var ha.
Aç mı?
Tavuk çok var ya.
Tamam. Dokuz tane var, iki tane çikolata da.
Gel kızım gel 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 gel.
Olsun tavuk, ne fark ediyor? Bak yumurta getir, bir yumurta.
Evet.
Allah olsun, olsun. Bak ya, ya, ya bir tane daha kuş düşmüş. Bağırıyor şu arkada kara.
Aa.
Kuku geliyor, onu da yatıracağım. On tane de onu koyacağım.
Tamam.
Aynen onun kardeşi düşecek zaten. Düşecek zaten.
Tabii bağırıyor, kukuk yapmaya başladı yani.
Şeyler felaket çiçek var baba, bu ne böyle? Armut ayvada şey.
Ayva çok ya.
Felaket ya.
Armutta da çok var. Armut da felaket.
He.
Armut da çok felaket.
Oo hepsi çiçek açmış ha.
Ben bir şey yapayım.
Kirazlar mirazlar felaket açmış ha.
Şu konuklar var ya, şu kapının yanına dizi, tamam mı?
Tamam oraya koyarız şimdi onları biz.
Ben kaldıramıyorum bunları.
Tamam. Gel kızım gel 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 gel.
Sinan nasıl dalga? Bak.
He tamam güzel.
Güzel ya.
He kundaklı koy ya baba. Şey de çok güzel olmuş ha.
Nereden geldi o?
Yavru da çok güzel olmuş.
Hepsi güzel.
Gel oğlum gel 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 gel. Gel.